İçerideki oyunculara, arkadaşlarıma söyledim. Bence bu maçın galibi Bodrumspor'dur. Gönülden galibi Bodrumspor'dur. O yüzden bence bugün taraflı tarafsız. Ben şimdi mesajlara bakıyorum. Galatasaraylılar bile bana yazıyor, biliyor musunuz? Pozisyondan ötürü. Haksız bir kırmızı kart vesaire. Tabii ki kimine göre haklı, kimine göre haksız. Ben bunu tartışmıyorum. Ben diyorum ki bugün biz normal şartlarda mücadele etseydik bu skor böyle bitmezdi.
Demin de baktım. İkinci sarı kartın doğru olduğunu düşünüyorum. Ee, ve kırmızı kartın doğru olduğunu düşünüyorum.
Galatasaray'ı tebrik ediyorum ama artı üç hakemle oynadılar. O yüzden hakemleri de tebrik etmek lazım.
Yabancı hakem gelmedi mi hocam?
Ya ben yabancı yerli onu tartışmıyorum şu an. Ben başka bir şey söylüyorum. Futbolu, futbolu bilenlerin yönetmesi gerekiyor. Bence.
Başka soru sor.
Hakemi de böyle, yöneticisi de böyle. Bugün on bir on gözükse de dördüncü hakemi saymıyorum. on dört on oynadılar. O yüzden tebrik ediyorum Galatasaray takımını. on bir on oynadıkları oyun için tebrik ediyorum. Hakemleri ayrıca tebrik edeceğim. Oraya geleceğim. Şimdi her şeyi anlıyorum. Ama benim önümde yan hakemle beraber aynı yere baktığımız yerde topun çıkmasını anlamıyorum. Top çünkü çıkmadı ve Sefer'in önüne doğru bir top atıldı. Sefer'i belki pozisyona devam ettirecek, ettiremeyecek bilmiyorum. Yaşanmamış bir şey çünkü. Ama burada var var. Başka bir şey var. Veya diyoruz ki Türk futbolunda niye oyuncu gelişmiyor? on dokuz yaşındaki bir çocuk ilk faulünde ilk sarı kart, ikinci faulünde de ikinci sarı kart yiyor. Ben niyete bakarım. Niyet nedir? Ege'nin elleri havada açık. İlk pozisyonda zaten ilk faulünde vermiş sarı kartı. Ama işte futbolu bilmek, futbolun kurallarını, ortamını, hissiyatını hissetmek gerekiyor. Ben Futbol Federasyonu Başkanımızdan da, M Y K Başkanımızdan da lütfen futbolu futbol bilenlerin yönetmesini rica ediyorum. Çünkü yazık günah, biz burada emek harcadık. Bu çocuklar burada bugün hiç olmazsa on bir on bir mücadele etselerdi ve yine yenilselerdi ben yine tebrik ederdim. Ama bugün haksız haksız demiyorum kırmızı kartı ama taç pozisyondaki olay tamamen benim bugünkü veya hakemlerin bugünkü niyetini bana belli etmiştir. Ben tekrar söylüyorum, arkadaşlarımı, kardeşlerimi tebrik ediyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim hakkımda da şimdi bir pozisyon var mesela, isim vermeyeceğim ama oyuncunun dirseği benim oyuncuma vuruyor yani. Orada bir sarı kart gösterilebilir. Veya son dakika yine isim vermeyeceğim. Oyuncum e, dirsekle temasla yine faul, faul veriliyor. Yani kart görmesi lazım. Bakın ben de almasam, burada bana da yapılsa ben söylerim. Onların hakkıydı. Hakem bu kararları vermesi lazım derim. Ben benim için de versinler demiyorum böyle kolay pozisyonlar ama neyse onu verelim. Sana da bana da. Ben bunun taraftarıyım. Her zaman da bunu savunacağım.